Arkadaşlar hepinize merhaba. Dışarıya çıkamadığımız bu günlerde kendi klipsini kendin yap temalı çalışmamla karşınızdayım. Evde can sıkıntısından ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ee, bugüne kadar üç dört gün içerisinde yüzlerce jiket hazırladım. Şimdi de başka ne yapabilirim diye aklıma geldi ve klips yapmaya karar verdim. Bakın şöyle bir üçgen oluşturuyorum. Şurası kıskacı. Bunu buraya yerleştirdim. İlk kısmı tamamlanmış oldu. Şöyle yakından göstermeye çalışacağım. Evet. İlk kısmı tamamlanmış oldu. Aynı uygulamayı diğer tarafına da yapıyorum. Ve fazlalığını kesiyorum. Bir karga burnuna ve çelik tele ihtiyacınız var arkadaşlar. Şöyle yakından göstermeye çalışayım size. Yelken şeklinde hazırlamış olduğum diğer örnekleri göstereyim. Bakın şu ucunu kıvırarak fırdöndü takabileceğiniz şekilde. Bunları yapmak çok zor değil. Bir karga burnu ve çelik telle biraz pratik yaparak sizler de evinizde hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ee, <clears throat> dışarıdan aldığımız Rapala klipslerini baz alarak düşünün. Basit bir işlem. Hepinize avlarınızda rast gelsin.